Geçtiğimiz günlerde İzmir'de gördüm bir örneğini. Dün akşam serbest kalan İzmir İl Başkanımız için cezaevine atmışlar. Kooperatifçilik suçundan cezaevinde duruyor. Şimdi biz il kongresi yapıp cezaevinde duran arkadaşın yerine yarışıp da sen geçeceğim ben geçeceğim mi yapalım? Bütün İzmir örgütü dedi ki yapmayalım. İl başkanımızın arkasında duralım. O çıktıktan sonra bakarız il kongresini ne yapacağımıza. Bütün ailesi, hem C H P ailesiyle gurur duydum, hem kendi ailesi memnun oldu. AK Parti'nin İzmir milletvekili yöneticisi açıklama yapıyor. Acaba bu olanlar İzmir İl Başkanı'na sus payı mı? Öyle biliyorum ki benim yanımda İzmir'de metiyeler düzüyordu, metiyeler. İşte biz birbirimizi severiz, İzmir'de birlikteyiz, Şenol Başkan da iş adamıdır, biz de bilmem neyiz. İçeri düşünce arkasında ailesi ve Cumhuriyet Halk Partisi ailesi duruyor. Hapse düşmüş ya, düşene bir tekmeyi ilk o vuruyor. Emekliye de, çalışana da, hapisteki Ekrem Başkanımıza, belediye başkanlarımıza da, siyasi tutsaklara da ya da her ne sebeple olursa olsun bir şekilde düşene, yerde tekme atan bu iktidar anlayışına yazıklar olsun. Her sabah ben yataktan yerdekini tekmeleyen bunlara haddini bildirmek üzere kalkıyorum, kalkmaya da devam edeceğim.